Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir pide tarifim var. Yumuşacık, pamuk gibi şahane bir lezzet oluyor. Mutlaka tarif defterinize ekleyin derim. Ben daha fazla anlatmadan buyurun geçelim yapım aşamalarına. İyi seyirler. Öncelikle yoğurma kabının içerisine iki su bardağı ılık sütü alıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık su ilave ediyorum ve kullandığım bardak ölçüsü klasik iki yüz mililitre. Videonun altına da ekleyeceğim zaten. bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. bir paket instant kuru maya ve bir çay bardağı sıvı yağ da ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi artık ununu ilave etmeye başlayabilirim. Azar azar ilave ettim unu, yoğurarak kıvamını buldum. Toplamda yedi buçuk sekiz su bardağı kadar un kullandım. Ele hafifçe yapışan yumuşak bir hamur olmalı. Hamurun şimdi üzerini kapatıyorum ve bir saat mayalandırmaya bırakıyorum. Biz de hemen iç harcını hazırlayalım. Kullanacağım malzemeler burada hemen tahtanın üzerinde. Bir tane kapya biber, iki adet sivri biber, iki tane küçük soğan kullandım. Bir tane orta boy soğan kullanabilirsiniz. iki küçük domates, baharatlar, iki diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ ve dört yüz gram dana orta yağlı kıyma. Şimdi bu malzemeleri bir kabın içerisinde güzelce yoğuruyorum, iyice harmanlıyorum. Ee, tıpkı hamur yoğurur gibi yoğurmak önemli. Hatta ben sebzeleri birazcık büyük doğramışım. Daha minik minik doğrarsanız çok daha güzel bir iç harç olacaktır. Tüm malzemelerimi kabın içerisine alıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına küçücük bir emoji bırakmayı unutmayın lütfen. Ve denerseniz yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Malzeme listesini videonun altına da ekleyeceğim. Oradan kolay bir şekilde bakabilirsiniz. İyice yoğuruyorum. Bütün iç malzemeleri güzelce harmanlıyorum. Ve artık iç harcım hazır hale gelecek. İç harcım işte bu şekilde gayet lezzetli bir iç harç oluyor. Bu arada baharat olarak da karabiber, pul biber, toz biber ve tuz kullandım. Ee, sevdiğiniz damak zevkinize göre de, e, hoşunuza giden baharatlardan da ekleyebilirsiniz. Bu arada hamurum da mayalandı. Hemen hamur yoğurma matına alıyorum. Şöyle bir havasını alacağım ve direkt bezelere ayıracağım artık. Hamur matının üzerine birazcık un serpiştiriyorum ki yapışma olmasın. Hamurun tamamını matın üzerine alıyorum. Hafifçe bir toparlayacağım ve toplamda yedi adet beze elde edeceğim. O kadar güzel ve yumuşacık bir hamur ki zaten hamuru açtığınız zaman da çok güzel olduğunu anlayacaksınız. Çok kolay bir şekilde açılan bir hamur. Yumuşacık, asla elinize yapışmayan ama bir o kadar da yumuşak bir hamur oluyor.
yedi adet beze elde ettim. Eğer daha küçük pideler yapmak isterseniz beze sayısını sekize dokuza da çıkartabilirsiniz. Benim pidelerim birazcık büyük oldu. Şimdi bir e, borcamın veya bir tepsinin içerisine unu aldım ve bezelerimin hepsini tepsinin içerisine koyuyorum ve üzerine streç filmle veya bir bezle kapatıyorum ki kuruma olmasın. Teker teker artık pidelerimi açmaya başlıyorum. Tekrar hamurun altına birazcık un serpiştirdim yapışmaması için. Burada dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var. Pideyi açarken hamurun alt kısmını fazla unlamayın. Güzel bir görüntü ve tat vermeyecektir kesinlikle. Önce elimle açtım, daha sonra merdane ile uzatarak açmaya devam ediyorum. Hafifçe yapışan kısımları olursa hafif unlayabilirsiniz, çok fazla değil. Yeteri büyüklükte açtıktan sonra iç harcımdan yayıyorum ve kaşıkla düzeltiyorum. Çok fazla kalın olacak şekilde yaymayın, dikkat edin. İnce olması yeterli olacaktır. Kenarlarda çok az boşluk bıraktıktan sonra bu şekilde kenar kısımlarını da katlıyorum. Çok çok lezzetli oluyor. Hatta benim fırın tepsime sığsaydı birazcık daha uzatmak istiyordum pideleri. Ama bezelerimi büyük aldığım için birazcık büyük pideler oldu. Hemen şöyle yakından da göstermek istiyorum. Çok çok güzel. Elinizde de dağılmayan, kolaylıkla mat, matın üzerinden, tahtanın üzerinden kaldırabileceğiniz bir pide oluyor. Şimdi hemen ikinci bir taneyi de tekrar göstermek istiyorum. Önce elimle açıyorum. Elimle birazcık uzattıktan sonra merdaneye geçiyorum. Oklava da kullanabilirsiniz. Hangisi kolayınıza giderse. Zaten kolaylıkla açılıyor. Çok güzel bir hamur oldu. İç harcımdan koyuyorum ve tekrar pide şeklini veriyorum. Bu arada fırınımı da iki yüz derece alt üst ayarda ısıttım. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında kontrollü olarak pişiriyorum ve çok kısa sürede pişiyor. on on beş dakika gibi kısa bir sürede pişiyor. Kontrollü pişirin lütfen. Fırına vermeden önce kenar kısımlarına da yumurta sarısı sürüyorum. Dilerseniz e, sürmeyebilirsiniz ama ben kızarık olmasını istedim. O yüzden yumurta sarısı da sürdüm. Pidelerim pişti bile ve gerçekten şahane görünüyor. Hemen şimdi size dilim şeklinde göstermek istiyorum. Yakından göstermek istiyorum. Yanına şöyle sıcak bir bardak çayla gerçekten nefis olacaktır. Mutlaka deneyin bunu. Ee, özellikle şu dönemde dışarıdan fazla yemek almadığımız dönemlerde böyle e, restoran lezzetlerini mutlaka evinizde denemenizi tavsiye ederim. Hemen dilimleyip dilim şeklinde göstermek istiyorum. Çok lezzetli, şahane bir ara öğün oldu. Özellikle akşam yemeğinde yanına bir bardak bol köpüklü bir ayranla nefis bir e, ana yemek önerisi olacaktır sizler için. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup zil butonuna basarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.